Merhaba arkadaşlar, kanalıma, videoma hoş geldiniz. Bugün sizinle bu güzel kum boncuklu tığ oyamızın yapılışını yapacağız. Yine yazma üzerine örülen güzel bir kum boncuklu tığ oyası modeli. Şimdi modelimizin yapım aşamasına geçelim. Önce ipimize bir, iki tane başlangıç zinciri çekiyoruz. İpimizi tığımızın tepesine bir defa sarıyoruz. Hemen buradan dibinden devam edelim. Hemen herhangi bir tığ battısından ikili bir trabzan. Dört tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz. Bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz ve hemen iki boncuk arasından sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar üç tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki iki boncuk arasından sabitliyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Bir sonraki iki boncuk arasından sabitliyoruz. bir, iki tane zincir çekiyoruz. Bir tığ battısı atlıyoruz. İkinci tığ battısından ikili bir trabzan. Burada zincir çekmiyoruz. Tekrar dört tane boncuk düğümlüyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Tekrar ikili bir trabzan. Pardon. Tekrar iki boncuk arasından sık iğnesiyle sabitliyoruz. üç tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki iki boncuk arasından sabitliyoruz. iki tane zincir çekiyoruz. Bir tığ battısı atlıyoruz. İkinci tığ battısından ikili bir trabzan.
Tekrar dört tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz ve tekrar iki boncuk arasından kirpik yapıyoruz. üç tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki iki boncuk arasından kirpik yapıyoruz. Tekrar iki tane zincir çekiyoruz. Bir tığ battısı atlıyoruz. İkinci tığ battısından ikisini bir, ikisini bir olacak şekilde ikili bir trabzan. dört tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz. Burada dibinde zincir çekmiyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz ve iki boncuk arasından sabitliyoruz. Tekrar üç tane zincir çekiyoruz. iki boncuk arasından sabitliyoruz. Bu şekilde dört tane boncuk düğümlüyoruz. üç tane boncuğumuzun tepesinden kirpik yapıyoruz arkadaşlar. iki tane zincir çekiyoruz. Bir tığ battısı atlıyoruz ve ikinci tığ battısından ikili bir trabzan. Modelimiz çok kolay ve güzel bir model arkadaşlar. Tekrar dört tane boncuk düğümlüyoruz. üç tane zincir çekiyoruz ve hemen iki boncuk arasından sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar üç tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki iki boncuk arasından sabitliyoruz. iki tane zincir çekiyoruz. Bir tığ battısı atlıyoruz. İkinci tığ battısından ikili bir trabzan. Evet arkadaşlar, birinci sırası bu şekilde. Şimdi bir üst sıraya geçelim. Burada yine ipimi koparmıyorum. Dilerseniz ipinizi kopartıp tekrar ilk başlangıç noktasından başlayabilirsiniz.
bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyoruz ve buradaki tepe noktasından sabitliyoruz. Tekrar dört tane boncuk düğümlüyoruz. bir, iki, üç, üç tane zincir çekiyoruz ve yine iki boncuk arasından zincirimizi sabitliyoruz. üç tane zincir çekiyoruz ve bir sonraki iki boncuk arasından zincirimizi sabitliyoruz. Bir zincir ve buradaki yine tepe noktasından sık iğnesiyle sabitliyoruz. Tekrar dört tane boncuk alıyoruz. Burada yine zincir çekmiyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz ve tekrar iki boncuk arasından sabitliyoruz. üç tane zincir çekiyoruz. Bir sonraki iki boncuk arasından sabitliyoruz. Bir zincir ve bir sonraki motif tepesinden, yani çiçeğimizin tepesinden sabitliyoruz. dört tane boncuk alıyoruz. Boncuğumuzu düğümlüyoruz. bir, iki, üç tane zincir çekiyoruz. Tekrar bir sonraki iki boncuk arasından zincirimizi sabitliyoruz. Dibinde bir zincir ve bir sonraki çiçeğimizin tepesinden sabitliyoruz. dört tane boncuk düğümlüyoruz. bir, iki, üç, üç tane zincir çekiyoruz ve iki boncuk arasından zincirimizi sabitliyoruz. Bir zincir ve tekrar bir sonraki çiçeğimizin tepesinden sabitliyoruz. Evet arkadaşlar, modelimiz bu şekilde çok kolay ve hızlı ilerleyen güzel bir model arkadaşlar. İyi günler arkadaşlar. Beğenmeyi, paylaşmayı, abone olmayı unutmayalım.